Herkese günaydın, hayırlı öğlenler, hayırlı akşamlar, iyi geceler. Artık hangi saatte beni izliyorsanız. Psikolog'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Türkiye'de olağan dışı bir şey yok mu? Olmaz mı? Bir sürü şey var tabii ki. Ama bu konulara geçmeden önce lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hemen sağ tarafta bulunan tık abone ol yazısına tıkladıktan sonra abone olundu halini çeviriyorsunuz ve ilk birinci bana vereceğiniz fayda bitmiş oluyor. Sizin olacağınız abone ile ben de kanalımı daha güzel hallere getirebilirim. Türkiye'de malum izlenme sayısının haricinde abone sayısına da bakıyorlar. Sponsor olabilmek için sponsor olsunlar. Biz para kazanalım, vergimizi verelim, ülkemiz, devletimiz, hükümetimiz kalkınsın. Böylece saçma sapan vergilere gerek olmasın. Nasıl bağladım ama konuyu? Bildiğiniz gibi ya da bilmiyorsunuz da şimdi öğreneceksiniz. Geçen hafta yeni bir vergi paketi açıklandı. Bu yer vergi paketinde bir madde var ki muhteşem ötesi. yüz bin T L ve üzeri limite sahip olan kredi kartlarına yıllık yedi yüz elli T L savunma sanayi, ne diyeyim oraya, vergisi kesiliyor diyeyim. O başka bir şey kullanmışlar orada ama yardım mı öyle bir şey. Yani tabii ki savunma sanayine yardım ederim. Sonuçta Türkiye üç tarafı denizler, dört tarafı düşmanlarla çevre bir ülke. Bize zamanında ilkokulda böyle öğretmişlerdi. Elbette ki Türk askerisinin gücü, kuvveti yerinde olması lazım. Ama yani bu kadar çok vergi dilimi varken kredi kartlarının yüz bin T L, yani bu şey mi? yüz bin lira limitin varsa kardeşim sen zenginsin diye bir şey mi oluyor bu? Ben onu anlamadım. Çünkü abi kredi kartı limiti senin paran değil ki. Bankanın sana tanımladığı kredi. Yani bankadan ha kredi çekmişsin ha bankanın kredi kartını kullanmışsın. Bir farkı yok. O nedenle o taksici teşekkür ederim. Bana yol verdin. Gözlerim yaşardı, bir sarı taksi bana yol verdi. O kadar taksileri giydirdikten sonra bir sarı taksinin bana yol vermesi açıkçası çok hoşuma gitti. Neyse, yani bankanın parası için senden vergi kesiliyor. Bu ne bileyim dünyada tekiz herhalde. Çok komik ya gerçekten. Ve işin garibi birçok insan bankalara başvurmuş. Kredi kartı limitlerini doksan dokuz bin T L'ye düşürmek için. Bir de şu var, şimdi benim üç tane kredi kartım var mesela ve limiti yüksek ama tek bankadan. Diyeceksin tek bankadan niye üç tane kredi kartım var?
Kullandığım her kredi kartının özellikleri farklı. Bana farklı yerlerden puan kazandırıyor. Şimdi üç tane kredi kartı ama tek limit olduğu için benden iki bin iki yüz elli T L para alacak yıl içinde. Yani bu biraz saçma olmuş. Ben tabii ki kapatacağım yani kredi kartlarımı. Ve yani Türkiye'de kredi kartsız yaşamak hayal. Yani nereye giderseniz gidin kredi kartıyla alışveriş yapıyorsunuz. Yani nakit yapan insan yok mu? Var tabii ki. Yani yok diyemem ama. Evet bak ne yaptım? Şurada küçük bir bilgi vereyim. Şimdi önümde bir tane poşet var değil mi? Sol, rüzgarın etkisiyle sarhoş Hüseyin usulü bir sağa bir sola savruluyor. Ben hemen bakışımı başka yöne çevirdim. Gözlerimi kaçırdım. Neden? Çünkü eğer onun üzerine bakarsam onun üzerine sürerim. Motosiklette böyledir. Bakışınızı kaçırmamanız lazım. E bakışı kaçırmamak için de ne yapacaksın? Böyle yolda tehlikeli bir şey gördüğün zaman hemen gözünü başka yere çevireceksin. Tamam mı? Bakmayacaksın onun üzerine çünkü baktığın yöne gidersin. Bakmazsan gitmezsin. O yüzden motorla sürerken, bisiklette de aynı şey bu arada. Abo! Konudan konuya gidiyoruz. Trafiğe bak. Oh my gosh. Nereden gitsek ya? Ben geçsem mi ki araya? Geçelim ya. Trafik zaten işe geç kaldık. O yüzden bakışınız çok önemli. Baktığınız yer çok önemli. Doğru yerde bakışınızı kaçırmanız lazım tehlikelerden. Yoldan değil, tehlikelerden. Okey. Şimdi kredi kartına devam edelim. Yani yüz bin lira çok büyük bir para değil. Geçenlerde konuşmuştuk her şeyin pahalı olduğunu. Yani bir televizyon elli bin lira. E, normal bir ailenin geçinmesi için gereken para bir aylık otuz kırk bin lira. Normal bir aile dediğim dört kişilik iki çocuk, bir anne bir baba. Yani çocuk sayısı değişebilir ama anne baba sayısı değişmez. <laughs> Öyle olması lazım. O yüzden dört kişilik bir ailede ne bileyim elli bin liraya falan anca geçinirsin herhalde. Ben tek kişilik bir aileyim. Ben bile işin ucunu tutmasam otuz bin liralık oluyorum ayda. Zaten dışarıda bir yemek yemek iki yüz elli liradan başlıyor en dandik yerde. Dürüm. Hatta bizim Discord'da bana çok kızıyorlar. Lan bir pizza olmuş üç yüz T L. Abi diyorlar her şeyi pizza ile ölçüyorsun. E ne yapayım abi, üç yüz T L fix rakam şu anda. Bugün hava soğuk. O yüzden çok slalom yapasım yok. Geç güzel kardeşim sen. Başka arkada motor var mı? Yok.
Benim önümde kameram da var ve senin kadar güzel slalom yapamıyorum. <clears throat> Hatta trafik açıldı, böyle güzel güzel gidelim, sohbet edelim. Yani yüz bin lira çok büyük bir limit değil ve bunu bu hale getirtmeye çalışıyorlar. Yani ben anlam veremedim buna gerçekten. Tamam, yedi yüz elli T L belki büyük bir para değil ama yani benim param olsa tamam kes vergisini al abi, para benim değil. Benim olmayan para için benden vergi kesiyorsun. Yani bilmiyorum, bu bana çok mantıklı gelmedi. O yüzden yani Allah sabır versin diyorum Türk halkına. Bunlar her gün biz ne yapsak da daha güzel bir vergi alsak diye mi düşünüyorlar? Ya. <clears throat> Zor. Yani siz bu konuda ne düşünüyorsunuz bu vergiler hakkında? Lütfen yorumlara yazın. Hatta sadece bu kredi kartı benim en çok dikkatimi çeken bu. Ya. Ha, motosiklet kısmına da var. yüz C C altına da artık M T V geldi. Yani bu ne demek? Aa, ben elli C C aldım. Artık vergiden muafım. Hadi bunu seksenlik yapayım, yüzlük, yüz yirmilik yapayım. O iş bitti gençler. M T V'nin gelmesi demek bir noktadan sonra bu işe sigortanın da zorunlu olması demektir. Trafik sigortasının. Ve bu bilmiyorsam yeni yıl itibariyle geçerli olacakmış. Ya da daha değil. O yüzden motor falan alacaksanız alın yani bu aralar. Zaten iki bin yirmi beşte motosiklet almak çok daha zor olacak. Neden diyeceksin? Çünkü her şey daha da pahalanacak. Euro beş Plus motorların yaygınlaşmasıyla birlikte, daha doğrusu satılmasının zorunlu olmasıyla birlikte Euro beş motorlardaki yapılan indirimlerin tekrar insanların cebine geri göz dikmesiyle aynı. kırk dört neresi ya? kırk beş Manisa ise Mardin olabilir belki. kırk üç Kütahya tabii, kırk dört Mardin. Çok uzaklara gelmişim birader. Ah ah. Maalesef ki ülkemizde... Dayı bak ben geçmeye çalışıyorum. Sen daha çok benim sağıma giriyorsun. Niye böyle şeyler yapıyorsun? İzmir'in trafiği bir güne bir gün bile şaşırtmıyor.
İzmir'in trafiği bir gün bile şaşırtmıyor. Motosiklete zam. Kredi kartına zam. Zamdır abi bu kredi kartı. Millet kredi kartlarını, kart aidatlarını ödemesin diye takla atıyorlar bankaya. Yani banka sana bir hizmet veriyor. Bir kredibilite hizmeti veriyor. Bunun karşılığında da senden para istiyor. İşlem bedeli gibi. Millet ona para ödememek için takla atarken bu sefer reis yedi yüz elli lirayı çaktı. Ya bunda geri adım atılır mı bilmiyorum. Ne bileyim, yedi yüz elli bana büyük bir rakam geldi. Hadi iki yüz elli lira olsa ne öderim, ne olacak? üç kart var. üç kart yedi yüz elli yapıyor. Öbür türlü iki bin küsur lira. Yani cebine tek bir birden fazla kredi kartı olan insanlar var. Ve işin garibi bu tür vergiler nedense hep fakir kesimi vuruyor. Yani zengin kesimi vurmuyor hiç. Yani fakir için büyük ama zengin için <laughs> önemsiz rakamlar nasıl böyle denk getirip buluyorlar her zaman? <laughs> Yani ilginç. Gerçekten ilginç. Şimdi benim için mesela yirmi beş lira çok önemli değil. Tamam mı? Ama yedi yüz elli lira önemli. yirmi beş, eminim aramızda yirmi beş T L benim için önemli diyen adam da vardır. Anlarım bunu. Sonuçta herkesin parası kendine göre, geçim kaynağı kendine göre, masrafları kendine göre. Bak çok kazanabilirsin atıyorum. Haydi iki yüz bin lira kazanıyorsundur ama öyle bir giderin vardır ki o iki yüz bin lira sana yetmiyordur. Yani kumar, alkol falan bahsetmiyorum. Sorumlu olduğun insanlardan diyorum mesela. Örnek veriyorum. Kendi ailenin haricinde anne babana da bakıyorsundur mesela. Anlatabildim mi? Ya da ne bileyim çocuk okutuyorsundur. Evlat edinmişindir. Kardelen projesi vardı bir ara Turkcell'in. Doğuda okula gidemeyen kız çocuklarını okutuyordun. Belki öyle bir şey vardır. Abim aynan yok. Kafan sürekli geride. Aynan yok. Kafan sürekli geride. Niye iki tane ayna takmıyorsun? Bak bakınca dönüyor işte. Görünüyor her şey. Ah ah. Yani yurt dışına hayal diyorduk insanlar için. <laughs> Artık bu ülkede yaşamak da hayal olmaya başlayacak herhalde, öyle gözüküyor. Türkiye'de yaşamak bizim için bir hayal. Yurt dışına gidemiyorduk, ülkede kalamayacağız. <laughs> Ya çok komik değil mi? Kendi ülkendeki vergilerle geçinemiyorsun. Yani vergiler yüzünden geçinemiyorsun. Hayat pahalı yüzünden geçinemiyorsun. <laughs> Başka yere gideyim diyorsun. <laughs> Oraya da gidemiyorsun. Vize vermiyorlar sana. Hadi vizeni aldın diyelim. Vize alabilecek durumdasın diyelim. Para yok.
Ama şahlanıyoruz bak. Bütün trafik araba kaynıyor. Benzin olmuş kırk beş T L. Herkes ödüyor maşallah. Ama bu sabah polis mi var orada? Yani zor. Yani yine de herkesin bir kere yurt dışına gitmesini tavsiye ediyorum. Yani gidin abi. Ne yapın edin gidin. Yakın bir ülke de olsa, uzak bir ülke de olsa, ucuz pahalı fark etmez. Yani bir ülkeye gidin. Gezin. Mesela ben bundan yıllar yıllar önce Sankt Petersburg'a gitmiştim, Rusya'ya. Abi git gör. Yani oranın kültürünü tatmak, görmek, bilmek yani çok güzel. Orada gitme nedenim her Türk erkeğinin olduğu gibi gezi amaçlı değil, hatun amaçlıydı. Eğer izliyorsa da selam olsun kendisine. Yıllar yıllar geçti. Sağlığı mağlığı iyidir umarım. Evet, bu videoyu da böyle kapatalım. Kendinize çok iyi bakın. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bana destek olun. Bir aboneliği çok görmeyin. Sevgili güzel insanlar. Kaderdaşlarım diyorum artık sizlere. O yüzden lütfen desteğinizi benden esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.